Herkese merhaba, kanalıma yeni gelenler için ben Sena. Bu videoda detaylı bir şekilde Exxen'i inceleyeceğiz. İlk çıktığında reklamlı şekilde izleyemediğimiz için aslında o reklamları değerlendirememiş olacaktım. Şimdi o reklamları da izleyebiliyorum. Ona göre değerlendireceğim. Olabildiğince detaylı ve kısa bir video olsun istiyorum. Öncelikle platformun kendisinden ve bir kullanıcı olarak yaşanan problemlerden bahsedeceğim, eksikliklerden. Sonra da içinde bulunan dizilerden ve programlardan bahsedeceğim. Öncelikle fiyatı çok tartışılmıştı zaten. Eğer reklamlı izlemek istiyorsanız 9.90 ödüyorsunuz aylık. Eğer reklamsız izleyeyim ben derseniz de 19.90 ödeyeceksiniz. Tabii diğer platformlarla çok karşılaştırıldı. Özellikle Amazon Prime'la. Amazon Prime'ın çünkü aylık ücreti 7.90. Bütün dünyaya açık bir platform olduğu için üye sayısı zaten oldukça fazla. O yüzden ücreti bununla karşılaştırmak çok doğru gelmiyordu. Ama tabii şöyle eleştiriler de aldı. Sonuçta Türkiye pazarında Amazon Prime gibi bir seçenek de var. Ve Amazon Prime'e 7.90 vermek varken neden exxen platformuna 9.90 verip bir de reklam izleyelim dediler. Haklılar bence. Aslında buna göre bir fiyat belirlenmeliydi. Ben de öyle düşünüyorum. Özellikle de reklamlı fiyatın 9.90 olması beni şaşırtmıştı zaten. 6 olsaydı, 5 TL olsaydı, 6.90 olsaydı bence daha mantıklı olurdu. 9.90'ı ödedik diyelim ve 7 gün ücretsiz deneme kısmı geçti. Artık reklam izlemeye başlıyoruz. Ne kadar reklam çıkıyor ondan bahsedeyim. Zaten içerikler kısa değil maalesef. Yani bir internet platformu olmasına rağmen 40 dakika falan minimum genelde. Yine dizilerden bahsederken sürelerinden de bahsedeceğim. Bu 40 dakikalık bölümler içerisinde de en az 4-5 tane reklam geliyor. Bu en azı ama. Bir de şöyle bir sıkıntısı var. Eğer telefondaki uygulamadan kullanıyorsanız sizi arada dışarı atabiliyor. Bir anda kapanıyor. Mesela ben konuşanları izliyordum. İzlerken beni sürekli atıyor dışarı ve geri geldiğimde ben tekrar reklam izlemek zorunda kalıyorum maalesef. Diyelim exxen uygulamasını açtınız ve başka bir uygulamaya geçip Exxen'e geri döndüğünüzde ekranınızda Exxen'de herhangi bir içerik açık olmamasına rağmen arkada reklam oynamaya başlıyor. Yani reklamın sesi geliyor sadece. Böyle saçma sapan şeyler oluyor. 3 hafta oldu zaten ama ben bu tarz eksiklikler giderilir diye düşünüyordum en azından. Henüz çok fazla bir değişiklik yok anladığım kadarıyla. Bir de bence platformdaki en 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 büyük eksiklerden bir tanesi de introyu ve özetleri atlayamamak. İçerikler zaten uzunlar. Bir de özetlerini ve introsunu izlemek zorunda kalmak bence çok kötü. Tabii ileri alabiliyorsun ama orada bir intro atlama seçeneği kesinlikle gelmesi gerekiyor. Ben bu 3 hafta içinde açıkçası gelir diye düşünüyordum. Gelmedi ama illaki gelecektir tabii ki. 9.90'lık reklamlı üyelikte 5 profil oluşturabiliyorsunuz en fazla. Ama bence İçerik sayısı şu an tabii ki yeni olduğu için oldukça az ve içerikler de bence çok yetersizler. Bir şeyi devamlı izlemek biraz zor maalesef. En son kaldığınız bölümü bilgisayarda görüyorsunuz, bazen telefonda göremiyorsunuz. Böyle garip şeyler oluyor. Bir de ben platformda şu an sadece konuşanlara devam ettiğim için en son izleyip bitirdiğim bölümü bulmak için bazen birkaç bölüme basıp kendim hatırlamak zorunda kalıyorum. Kaldığınız yerden de devam edemiyorsunuz. Ama zamanla düzeleceğine inanıyorum bunların. Platformdaki dizi ve reality show'lar aynı televizyonda izler gibi haftada bir yayınlanıyor. Bu yüzden de öyle işte gireyim bir ay takılayım sonra çıkayım gibi bir fırsatınız yok maalesef. Keşke birkaç bölüm mesela 3-3 yayınlasalardı bence daha güzel olurdu. Şöyle bir şey vardı bir de beni o zaman da rahatsız etmişti. Biz ilk üye olduğumuzda zaten çıktı. Biz bir gün sonra üye olmuştuk. Video çekmek için aslında bu kanal için üye olmuştum. O zaman konuşanlara bakmıştık işte. Ben önceden konuşanları izlememiştim çünkü. Ve 6 bölüm sadece yayınlanmıştı o zaman. Kaç gün sonra devamını işte o 30 bölümü yayınladılar onu bilmiyorum. Onu takip etmedim. Biraz şey gibiydi. Sen bu platforma üye olduysan ve konuşanlar için olduysan beklemen lazım. Benim senden o parayı almam lazım yani. Yani zaten ben 30 bölümü oturup izleyebilecek bir insan değilim. Vardır tabii öyleleri de. Yani biraz sanki onu önlemek için gibiydi ve bence bu çok rahatsız ediciydi. Neyse şimdi platformdaki dizilerden bahsedeceğim. Aslında ben ilk çıktığında direkt olarak dizilerle ilgili bir video çekecektim. İşte <laughs> exxen dizilerine kaç dakika dayanabildim diye. Çünkü oturup hepsini izleyemedim. Gerçekten izleyemedim. Ama gördüğüm kadarıyla işte kaç dakikalar, ben kaç dakikasına dayanabildim ve gördüğüm eksiklikler nelerdi bunlardan bahsedeceğim. Ben ilk önce Aleyna Tilki ile Cemal Can'ın dizisini izledim. Ve onun fragmanını gördüğümde aslında hikaye hoşuma gitmiş. Böyle çok klişe bir şey anlatıyor. Görüntülerinden de belli. Ama klişe güzeldir yani. Klişe hikayeleri ben severim. Ama bu biraz kötü bir klişe olmuş maalesef. Aslında çok çok daha iyi olabilecek bir hikayeyi senaryoyla ve maalesef söylüyorum oyunculuklarla çok kötü hale getirmişler. Bazı şeyler çok gerçeklik dışı. Ha böyle bir şey yapabilirsin. Bu da fark etmez. Ama ya izletmiyor da kendini. Böyle izleten, merak ettiren bir havası da yok. Ne bileyim bir oyunculuk eğitimi aldılar mı, almadılar mı bu süreçte hiçbir fikrim yok ama keşke alsalarmış. Ama şarkılar çok güzel. Onu söyleyebilirim. İkinci bölümde ciddi ciddi Aleyna Tilki'nin klibini izliyormuşsunuz gibi sahneler var. Yani bana komik geldi biraz. İlk bölümde öyle değildi. İlk bölümde daha böyle müzikal havası vardı. İkinci bölümde onu kaybetmişler. <laughs> Aradaki o arkadaşlık ilişkisi nasıl oluştu, nasıl böyle bir şeye karar verebildiler, nasıl birbirlerine bu kadar çabuk güvenebildiler. Bunların hiçbirinin temeli yok hikayede.
Bu da insana işte rahatsız edici şekilde gerçeklik dışı geliyor. Bir de bir videomda Türk dizilerindeki klişeleşmeye başlayan hatalardan bahsetmiştim. Yani özellikle bir tanesi hataydı. Bu hata o dizide de var mesela. Arkadaşlar birbirlerine gereksiz şekilde sarkastik, hatta yani aşağılayıcı şakalar yapıyor. O aradaki arkadaşlık ilişkisini, bağını hiçbir şekilde göremiyorsun. O yüzden her şey çok yüzeysel kalıyor. Genel olarak bu diziyle ilgili gerçekten uğraşsalarmış bence güzel bir şey çıkabilirmiş aslında. Çok daha iyi bir şey yapabilecekken neden bu kadar yüzeysel ve kötü bir iş çıksın ki? Sonra Sihirli Annem'e baktım. 5 dakika izleyebilmişim ben. <laughs> Daha fazla dayanamamışım. Gerçekten kötüydü ya. Çok alaladeydi. Sihirli güçleri olan, işte böyle özel güçleri olan birilerini anlatan başka bir hikaye anlatabilirler. <laughs> Melisa için ama yani bilmiyorum, olmamış. Bence olmamış. Çocuklar ne düşünüyordur bilemem ama dizilerin sürelerine bakmak için şu an bilgisayardan girmeye çalıştım Exxen'e mesela, giremedim. Şu an yanıtı vermiyor diyor. Tam bu videoyu çekerken böyle bir şey olması. Diğer dizinin ismi Vahşi Şeyler. Bir adam var, karısını aldatıyor. Aldatma komedisi. Bu daha kısa bir dizi zaten. 16 dakika, ben 10 dakikasını izlemişim. Yani uğraşsam izleyebilirdim ama dizi başlıyor ve ilk 2 dakikada o kadar çok duraklatılmış sahne var ki böyle duraklatıyor, yavaşlıyor sahneler ve daha ilk 2 dakikada yoruyor insanı. Ve gereksiz çok fazla ses efekti var. Müzikler gereksiz yüksek. Dizi çok acemi kokuyor ya. Bu kadar iyi oyuncular varken, ki oyuncularda bence bir sıkıntı yok. Ama senaryodan da öte hatta bence yönetmen ve sese bakanlarda bir problem var. Yani onları düzelseler belki iyi de olabilir. Böyle keyifle izleyemiyorsun işte o duraklatmalardan, saçma sapan ses efektlerinden. Hikayeye bile odaklanamıyorsun o sesten yani. Şimdi diğer diziye geçeceğim ama Şeref Bey ile ilgili çok kısa bir şey söyleyeyim. Şeref Bey'e bakmadım bile. Fragmanından belliydi zaten. Hiç bana hitap etmeyen bir hikayesi var. O yüzden bakmadım. Zaten de çok kötü yorumlar aldı. O yüzden Şeref Bey ile ilgili çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Bu arada hikayesini güzel anlatıyor olsaydı bile bana hitap eden bir hikaye olmadığı için de olabilir. Diğer dizinin ismi de Öğrenci Evi, 50 dakika civarı bölümleri. Not almışım mesela, diyaloglar korkunç yazmışım. Şimdi hatırlıyorum ama böyle bir 3 erkek arkadaşın arabada konuştukları bir sahne var. Gerçekten diyaloglar korkunç. Böyle konuşmak istemezdim ama çok rahatsız ediyor. Bu diziye de 11 dakika dayanabilmişim. Farklı farklı karakterlerin bir araya geldiği gençlik biraz komedi dizisi gibi. Konusu aslında kötü değil de dediğim gibi bence buradaki problem senaryoda zaten. O yüzden. Milletin filmindeki, dizisindeki yan karakter bile müthiş oynuyor. Bizim ana karaktere koyduğumuz oyuncu neden bu kadar kötü oynuyor? Hatta şöyle bir not almışım. <laughs> Bu ülkenin çok iyi senaristler, diyalog yazarları, oyuncular ve yönetmenler yetiştirmesi lazım. Gerçekten böyle düşünüyorum. Tamam, yok değil, var ama demek ki daha fazlasına ihtiyaç var. Ya bu kesinlikle yeterli değil. Birilerinin çıkıp bunları nasıl düzeltebiliriz diye düşünmesi lazım. Ya zaten izliyor bu insanlar Dememek lazım. Hatta en son şeyde bırakmışım bu diziyi. Bir tane kızla tanışıyor ama tanışma diyaloğu o kadar saçma ki. Orada artık dayanamayıp kapatmıştım, hatırlıyorum. Neyse, sonra daha güzel bir diziye geçtik. Dizinin ismi Hükümsüz. Bu güzel bir dizi. Ama uzun bak, 45 dakika. Gerek yoktu bence bu kadar uzun olması Hükümsüz'ün. Ciddi güzel başladı. Böyle dramatik ve karanlık bir hikayesi var. Ben çok sevmem böyle şeyleri. Eğer <laughs> izliyorsanız videolarımı biliyorsunuzdur. Çok bana hitap etmez böyle şeyler. Beni sıkıyor. Ama sıkmadı. Gerçekten merak ederek izledim. Şöyle bir sorun var. Mesela ikinci bölümü çıkmış. Üşendim ya, izlemedim. Ama bu benle ilgili. <laughs> Karanlık bir havası var ya işte. O havaya girmek istemediğim için izlemedim. Yoksa izlesem izlerdim. Öbür dizide gibi türü komedi. 27 dakikaymış süresi. Ben 8 dakika <laughs> izleyebilmişim. Dizi kötü değil bu arada. Hatta diyaloglar güzeldi genel olarak benim gördüğüm kadarıyla. Bir şeyler çok fazla uzadı ve o beni sıktı. Bir de konsantrasyonumun dağıldığını yazmışım. O yüzden izleyememişim <laughs> demek ki. Ama kötü değil. İş kötü değil. Diğer dizi de Yetiş Zeynep. Bu tam böyle işte eski Disney dizileri var ya, onlar gibi. Çocuk içeriği ama gülme efekti var ya. Ben şaşırdım yani. Daha güzel de olabilirmiş aynı şekilde Yetiş Zeynep'te. Ama kötü de diyemeyeceğim ya. Yetiş Zeynep'in bölüm süresi 32 dakikaymış. Ben 5 dakika izleyebilmişim. Ama bu çocuk içeriği olduğu için, bana hitap etmediği için kapattım bunu. Bence gülme efekti olmasa daha iyiydi. Çünkü çok gereksiz yerlere koyuyorlar. Bilmiyorum, çocukları rahatsız etmiyordur belki. Platformdaki diziler de bunlardı. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Bence Exxen platformu daha çok TV izleyicisine oynuyor. Şu an elde edebileceği izleyici kitlesi TV izleyen izleyiciler. Yaş ortalaması daha büyük olanlar. Genelde TV8 izleyenler zaten Exxen'e üye olmuş. Ailecek üye olanlardan bahsediyorum. Dedem de mesela geçenlerde çocukların MasterChef'i vardı ne oldu diye sormuştu. <laughs> Çocukların olduğu Junior MasterChef benim ilgimi çekmez. Çekmiyor da ama dedemin ilgisini çekiyor. Bu TV izleyicisinden kastım bu. Gençleri çekmek için de zaten YouTuber'ları almaya çalışıyor. Ama açıkçası ben şöyle düşünüyorum. Platformdaki YouTuber'ların alternatifi var zaten YouTube'un kendisinde de. Olacak, bugün yoksa yarın olacak. Bu YouTuber'ların fanı değilseniz neden Exxen'e abone olasınız ki? Ben o YouTuber'ları normal zamanda da izlemiyordum zaten. Exxen'de de izlemedim. Birkaç tanesine baktım mesela ama sıkılıp kapattım. Bizi almak için de YouTube yetmeyecek maalesef. Bence daha cesur, daha farklı içerikler olması gerekiyor. Zamanla olabilir ama yakın zamanda bana pek olacakmış gibi görünmedi. Çünkü bu biraz risk de taşıyor aynı zamanda. TV izleyicisi çok cesur içerikler sevmezler maalesef. Yaş ortalamasından da dolayı. Bilmiyorum, Blue TV'ye mesela rakip olabilecek mi? Bunu zamanla göreceğiz ama yakın zamanda olamayacak gibi görünüyor. Bu videoyu da aslında Exxen'i kötülemek için çekmedim. Sadece Eksikleri belki içerideki insanlar görmüyordur. Ama dışarıdan bizler daha net görebiliyoruz. Ve yıkıcı değil yapıcı bir eleştiri olarak söylüyorum bütün bu söylediklerimi. Ki aynı şekilde dediğim gibi zaman da vermek lazım. Daha çok yeni zaten. Bir de çok aceleci bir şekilde platform oluşturdular ve çıktı anladığım kadarıyla. 3 ayda mı ne olmuş? Rekabet iyidir. Şimdi Blue TV'de bütçesini arttırıyor yeni anlaşmalarından dolayı. Blue TV'den çok iyi içerikler gelecek. Exxen de hem Blue TV'ye hem de diğer bütün platformlara rakip olmak istiyorsa onun da çok uğraşması gerekiyor ve daha yolun çok başında bence. Evet, bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenseniz beğen butonuna basar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.